Korhan Hoca'dan uzaktan eğitim alıyorum. otuz yedinci gündeyiz arkadaşlar. Sabah saat altı on üçte uyandıktan sonra aç karnına tartımızı alıp yollara düşüyoruz arkadaşlar. Dükkana doğru bisikletimle sürüşümü yapıyorum sabahın güzel havasında. Dükkana geldiğimde tam yirmi dokuz dakikalık sürüşten sonra kahvaltıya oturuyorum. Kahvaltımı yapıp ikinci öğünüme geçiyorum arkadaşlar. İkinci öğünümü yaptıktan sonra işimizin başına geçiyoruz. Çalışıyoruz tabii ki. Üçüncü öğünümüzü yiyoruz. Üçüncü öğünümüzü yiyip yollara düşüp eve doğru sürüşümü yapıyorum. otuz beş dakika sonra evdeydim. Oradan hazırlanıp salona geçiyorum. Bugün güzel bir çekiş günü vardı. Sırt çalıştım arkadaşlar. Sırt hareketlerimi buraya koydum tek tek hepsini. Burada bazı hareketlerim süper set gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz arkadaşlar. altı tane sırt hareketim vardı. iki tane kol hareketim vardı. Ön kol hareketim. Onları da yaptıktan sonra günün sonuna karın idmanı ekledik. Karın idmanını bu hareketleri peş peşe üç set yaptım arkadaşlar. Hiç durmadan. altmış yedi dakikalık idmanı bitirdikten sonra size son halimi gösteriyorum idmandan sonra. Çok güzel pump aldım. Görüyorsunuz kollarımı. Oradan hiç durmadan kardiyo için voleybola geçtim arkadaşlar. Hilal'le beraber güzel bir oyun oynadık. Güzel bir voleybol oynadık ama yenildik. Karşı taraf bizi yendiler. Eve geldikten sonra son öğünümü yiyorum arkadaşlar. Ton balıklı, patatesli. Size vücudumun otuz yedinci gündeki son halini gösteriyorum. Yemin ediyorum çok iyi gidiyorum. Çok iyi hissediyorum. Artık diyet programımı tutturdum. Her şey yolunda. Beni takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.